Selamunaleykum hocam. Gizli nefisler nelerdir ve kalbin tam doğrulanması için neler yapmamız gerekiyor? Sürekli zikir halinde olmak yeterli mi? Gizli nefisler insanın sırları olan gizli nefisler mi? Nasıl baş edebiliriz kıymetli hocam? Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun. Kardeşimiz gizli nefisler deyince nefsin mertebelerini, nefsin hallerini, farklı farklı hallerini kastediyor. Nefis ruha giydirilmiş elbise gibidir. O elbiseyi biz giydiriyoruz. Bu elbise benlikten kaynaklanan bir elbisedir. Kul ben dedikçe, bence dedikçe, bana göre dedikçe, benim dedikçe o elbise kalınlaşıyor üzerinde. Onun temizlenmesi gerekir. Ben demekten kurtulup Allah demesi gerekir. Bence, bana göre demekten kurtulup Allah'a göre demesi gerekir. O kendi benini, benliğini, bencilliğini sevmekten kurtulup Allah'ı sevmesi gerekir. Bunun için o elbisenin soyulması gerekir. Temizlenmesi gerekir. Karanlıktan o elbise. Nefis terbiyesini, tezkiyesini, temizlenmesini yani onun içinde hakiki nefis var. Hakiki ben var. O hakiki ben Allah'ın kendinden nefettiği ruhtur. Kulun onu tadabilmesi için, onu hissedebilmesi için, onun o aşkını, muhabbetini tadabilmesi için o benliğin temizlenmesi gerekir. Buna nefis tezkiyesi, temizlenmesi denir ki Allah bu vazifeyi peygamberine vermiş. Ayet-i kerimede size bir Resul gönderdik, sizden, sizin içinizden, sizin dilinizi konuşan. Dolayısıyla bunlar kıyamete kadar Resulullah Efendimizin Resulü olarak, varisi olarak, mürşid-i kamil olarak gelip bu vazifeyi yaparlar. Allah size bir Resul gönderdi. Size Allah'ın ayetlerini okuyup açıklasın. Hikmeti, Allah'ın muradını öğretsin, nefislerinizi tezkiye etsin. Bir de size bilmediklerinizi öğretsin diye göndermiş. Dolayısıyla vazife peygamberlerinmiş. Allah'ın Resullerininmiş. Kıyamete kadar peygamber varisi olan mürşid-i kamillerinmiş. Nefsin tezkiye olması için, temizlenmesi için bir mürşid-i kamile tabi olmak gerekir. O da nefsi tezkiye eder. Neyle tezkiye ediyor? Allah'ın ayetleriyle, Allah'ın ayetlerini okuyarak, hikmeti öğreterek, bilmediklerimizi öğreterek, Allah'ı tanıtarak, bizi bize tanıtarak. Dolayısıyla bir de manevi temizlik vardır ki o da onun işi. Ona tabi olanların yapması gerektiği şey, ona tabi olurken onu dinlemek. Allah'ın ayetlerini okuduğunda onu dinlemek.
Alemlerin Rabbini anlattığında onu dinlemek. Hikmeti anlattığında, Allah'ın muradını anlattığında onu dinlemek. Gönlünü açıp dinlemek. Gerisi onun işi. Ona ait. Allah her şeyi bir vesileyle yapar. Bunu da Mürşid-i Kamil vesilesiyle evet, yapıyor ki bize düşen sadece dinlemek, biz onu temizlemek gibi bir ne yetkimiz var ne de gücümüz var. Böyle bir şey mümkün değildir. Onu temizlemeye çalışırken bir de bakıyoruz ki başka bir şeyle yıkamaya çalışmışız, onu kirletmişiz. Onun için o yıkama işini, temizleme işini, nefsin tezkiye işini evet ona bırakmak gerekiyor. Onunla beraber olup onun bizi temizlemesine müsaade etmemiz gerekir. Bunun için de onu dinlemek gerekir. Kabul etmek gerekir. Onunla beraber yolu yürümeyi kabul etmek gerekir. Bunu yaptığımızda zaten işi ona bırakmışız, teslim etmişiz. O da gerekeni yapar. Evet.